Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Biliyorsunuz ben bunu tek başıma oynamıştım bir kere. Ama bu sefer yanımda Elif var. Elif merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız. Evet, bir şey var.
Brawl Pass'ta yeni sezon gelmiş. Baş bakalım.
Evet. Buradan bir tane şeyim var. Kutum sandığım, onu açtım.
Şimdi dükkanımızda ücretsiz bir şey var.
Şimdi dükkanda ücretsiz bir şey var <laughs> aynı anda. Evet, altın varmış. Alalım altınımızı.
Arkadaşlar isterseniz hemen başlayalım.
Başlayalım.
Yeni etkinlik gelmiş savaş topundan hariç.
Ne oynayalım?
Ne gelmiş? Bayağı değişmiş bu ya.
Bayağı değişmiş arkadaşlar gerçekten. Ben bayağıdır girmiyordum. Ne oynayalım? Savaş topuyla görevim var. Bunu oynayalım. Savaşçılardan da şeyle oynayabiliriz. Edgar'la görevim var.
Evet.
Poco'yla var. Bull'la var. Colt'la var. Bence Colt'la oynayalım.
Colt bence de arkadaşlar öneriyorum. Gayet iyi bir oyuncu.
Evet. Şimdi oynayalım. Oynaya basıyorum o zaman. Ay, hemen başlayalım. Arkadaşlar ben bakalım nasıl, kolay mı gelecek? Savaş topu oynuyoruz. Bakalım takım arkadaşlarımız nasıl oluyor.
Bazen bayağı zor geliyor arkadaşlar şansa.
Aynen. Ben şu an bir takım bir tane şey var. El Primo var, bir de Rosa var. Ay öldüm. Niye öldüm? Olsun.
Evet yani Colt'un biraz canı az. Bu konuda bir şey diyebiliriz.
Aynen arkadaşlar.
Ama Brawl Stars Pro'ları bu Colt'la bile yetinebiliyor bazen koskoca şeyi.
2800.
Bu arada top elindeydi, attığın adama.
Arkadaşlar ben
Adam da gitti başka bir yere attı.
adama atmadım. Adam bana saldırdı ya, onu vurdum. Top da gidiyor.
Evet.
Yani öyle bir şeyler oldu işte. Aman ben de anlayamadım. Şu an bir saniye, evet. Onu öldürdü.
Devam ediyoruz.
Devam edelim. Şu top boşta. Onu ben mi alsam? Dur Poco.
El Primo olacak bence.
Ya Poco.
Özel gücünü kullandın.
Arkadaşlar bakın, vurduğum zaman top gidiyor onlara.
Evet, keşke gitmese.
Top bende kalsa keşke. Aynen, adamla savaşırken ateş ettiğim zaman, ama böyle bir özellik var.
Ama o zaman da oyun çok zor. Yani çok kolay olur. Biraz değişik.
Yani ay adamlar full geldi be.
Gol atamadılar. Atamadılar. Beceriksizler.
Evet hadi, o adam götürüyor, top götürdü bizim adam götürüyor topu.
Götürüyor. Aferin aferin aslan parçası hadi.
Bizim adam da.
Ya yürü git.
Köf.
Senin gibi adamın.
Şunu alayım mı ben? Dur bir dakika. Şunları bir geberteyim de.
İndir şunları bir. Ya tamam, El Primo aldı da ona adı neymiş bir değiş.
El Primo vurdu ve gol. Yalnız şeyi 5 canı.
5 canıydı. Arkadaşlar ben de oynuyorum bunu. Bir canımla gol atmışlığım var.
İsterseniz birlikte oynayabiliriz Elif'le.
Sonraki videolarımızda.
Yani sonraki videolarımızda biraz daha sonra.
Arkadaşlar bayağı abonemiz olurlarsa, bayağı like olursa tabii ki de istediğiniz şeyi yorumlara yazın, yaparız.
Arkadaşlar isterseniz sizinle de oynayabiliriz. Ben kodumu da veririm yorumlardan isterseniz eğer. Bir videoda da kodumu veririm ya da bir videoda birlikte oynarız.
Ama siz de kendi kodunuzu verin. Evet, öbür oyunum.
Yani.
Arkadaşlar belki 100 abone falan gelirse.
Evet. Harika bir bombamız var. Belki yüzümüzü gösterebiliriz 100 abonede. Ya da daha fazla da olursa. Yani belki daha da çoğaltırız. 100 aboneye hızlı bir şekilde ulaşırsak daha da çoğaltabiliriz. Şuradan bir şey var.
Evet arkadaşlar. Bu arada lütfen bunu yakınlarınıza, arkadaşlarınıza öneriniz.
Hangisine vereyim güç puanımı sence?
Bence şey var. Şimdi Colt'la oynuyorsun. Bence Colt'u var.
Vereyim. Fark etmez yani.
Benim için de pek fark etmez. Ama hadi başlayalım o zaman.
Arkadaşlar istiyor musunuz yüzümüzü göstermeyi? Merak ediyor musunuz?
O yorumlarda yazın. Eğer ki istiyorsanız ne yapacaktınız?
Tabii ki.
Tabii ki de 100 aboneye geçmesi lazım.
Herkes bu video üzerine herkes bir abone ol tuşuna basıp bildirimleri açıyorsunuz. Çok basit yapacağınız iş. Devam edelim.
Oynayalım mı?
Colt'la oynayalım o zaman yine.
Daha bitmedi görevin.
Savaş topuyla da görev bitmedi. Ama biz kazandık. Savaş topuyla görev ne ki? Dur bakalım. Ay. Üf, yanlış yere girdim. Çok özür diliyorum.
Çok değişmiş yahu.
Görevlerden. 3 maç kazan Edgar ile oynuyor. Dur.
3.
O bayağı görevim var.
Arkadaşlar şimdiki görevlerine bakmayın.
Ben şu anda Colt'la görünmüyor.
Benim eskiden vardı.
Colt'la görünmüyor. Ha varmış.
Bak var ya 2 tane.
15 düşman yok etmem gerekiyor. Daha 2 düşman yok etmişim.
Evet hadi oynayalım o zaman.
Tamam hemen oynayalım vakit kaybetmeden. Evet. Yani bu şeyi falan da değişmiş bayağı. Çok çok değişmiş. Eski halim daha güzeldi bu halim sence Elif?
Bence eski hali.
Yani bence de eski haline ben daha çok alışmışım çünkü. Bu hali bana çok değişik geldi şahsen.
Bana da.
Adam topu aldı götürüyor. Hadi vurun. Allah sizin cezanızı vermesin.
Püh sizin sıfatınıza he.
<laughs>
Beni şurada da YouTube kanalının önünde de küfür ettirtiyorsunuz ya.
Aylin gol attı. Öf, gol yedik arkadaşlar.
Gıcık Aylin.
1-0 yeniliyoruz. Ama yani ben de koldum.
Arkadaşlar yani siz eğleniyor musunuz izlerken? Hoşunuza gidiyor mu?
Ona göre biz de oyunlarımızı değiştirelim.
Yani ya da böyle bize oyun önerileri de yapabilirsiniz. Ya da hangi sınıf ders videoları da çekiyoruz ya. Hangi sınıf ders çekmemize, hangi hani kaçıncı sınıf çekelim ders videolarını. Ondan sonra ders hangi ders olsun?
Arkadaşlar böyle bayağı bir abone olursanız şey yapacağız. Etkinlik falan da yaparız.
Yaparız tabii ki. Güzel şeyler yaparız. Aklımızda aslında bizim böyle çocukların da yapabileceği bir örgü şeyi var. Belki onu da çekeriz.
Evet. Atkı yapımı.
Evet. Çocukların da yapabileceği ama arkadaşlar küçük çocuklar bile yapabiliyor.
Şey, birinci sınıfa başlamayan, ana sınıfından küçük çocuklar yapabilen,
Da yapabiliyor yani. Tığsız, şişsiz ve atkı.
can acıtmayan.
İster misiniz?
Belki öbür videomuzda çekeriz.
Belki istersiniz. Bu arada yenildik.
Enga.
O da ayrı bir şey.
Hadi bakalım.
Evet. Evet arkadaşlar oynuyoruz.
Oynuyoruz.
Arkadaşlar Allah benim cezamı vermesin. Topu çok yanlış yere buldum. Aha. Şeyin eline gitti. Adı neymiş? XNO gibi bir şey koymuş artık. Ben böyle at okumayı da seviyorum ama kimisinin de atları böyle saçma sapan oluyor.
Ya kimi Rusya'dan falan katılıyorlarsa eğer.
Arkadaşlar her şeyden katılan var yani.
Her ilden, ilçeden, şehir, yurt dışından.
Sadece Türkiye için aynen. Sadece Türkiye için olan bir oyun değil ve çok da sevilen bir oyun bu arada Brawl Stars. Siz seviyor musunuz bu arada?
Popüler bence.
Çok kötü mü geliyor yoksa size güzel bir oyun mu? Yani biz seviyoruz değil mi?
Aynen.
Oynuyoruz.
Biz sülalece. Yani <laughs> sülale çocuklarıyla seviyoruz biz.
Yani oynuyoruz. Yani biz az oynamadık birlikte. Hep böyle birleştik, oynadık falan.
Evet.
Öyle.
Hatta arkadaşlar bir kuzenimiz 15.000 kupa.
Evet bu oyunda. Hatta belki 21 bile 20 bin miydi en son? Öyle bir şey yani.
Bayağı oldu arkadaşlar.
Bayağı oldu.
Birkaç kuzenimiz bunun bilemiyorum ya, söyleyemiyorum.
Açmadığı karakter yok. Bütün karakterler var.
Bayağı proları var bizde.
Evet arkadaşlar biraz da proları çok var.
Kim yendi ben görmedim.
Galiba ben de. Yani şu an böyle rastgele oynadık arkadaşlar resmen.
Evet.
Oyunla ilgilenmedik. Biraz sizinle sohbet daldık ama sizinle beraber sohbet etmek benim için çok zevkli. 3 düşman yok etmişim ve daha. Çüş. O kadar az etmedim ben. Ben daha fazla ettim.
İşte saymıyor bazen belki de.
Yani artık. Arkadaşlar siz saydınız mı bilmiyorum. Ben saymadım.
Yorumlara yazarsınız belki.
Saydıysanız eğer aynen. Yorumlara da yazın.
Evet. <laughs> Niye böyle sessizlik çekiyor sürekli?
Bilmiyorum ki.
Böyle bir susuyoruz arkadaşlar sürekli. Ve oyunla odaklanıyoruz artık.
Alışmışız susmaya.
Aynen. Ama bazen de yani çok da konuşabiliyoruz.
Evet. Bu arada arkadaşlar malum okul var, pandemi var.
Pandemi var evet.
Covid-19 var, evdeyiz. Canlı yayınlarımız belki devam edecek. Bu yüzden arkadaşlar oyunlara çok bağımlı olmayın. Tavsiyem. Çünkü benim bazı kuzenlerim olmuştu arkadaşlarım. Şimdi ders falan yapamayanlar var.
Arkadaşlar şöyle bir de öneri vereyim size. Biz niye aynı zamanda hem oyun hem de ders videosu çekiyoruz? Şunun için. Çünkü dediğimiz gibi pandemi var ve artık derslerimize çok çok odaklanamıyoruz. Evin içindeyiz sürekli. Karantinadan sıkılıp sıkılıp teknolojiye odaklıyoruz hep kendimize. Biz de tabii ki eğlence vaktinizde bizim oyun videolarımızı izleyebilirsiniz. Bizimle birlikte Brawl Stars falan oynayabilirsiniz dediğimiz gibi. Ama oyun vaktinizi bu şekilde harcayabilirsiniz.
Evet ki.
Ama biz ders videoları da çekiyoruz. O ders videolarını da izleyerek tabii ki dersinize de odaklanabilirsiniz.
Arkadaşlar ders videolarından bayağı bir abone gelirse belki canlı yayın yapabiliriz.
Yani evet, ders videoları canlı yayın yapabiliriz. Ders anlatırız sizinle. Hem de biz de öğrenmiş oluruz sizinle. Bizim bilmediğimiz şeyleri size öğretirsiniz bize. Değil mi? Yani
Bence de.
güzel bir şekilde, odaklı şekilde bir ders çalışırız arkadaşlarımızla. Canlı yayın yaparız.
Güzel olur bence. Ben severim yani arkadaşlar canlı yayın yapmayı.
Ama ister misiniz bol bol abone olsun. Şu anda canlı yayını açamıyoruz biz.
Evet.
Ya ben açacaktım normalde ama sizinle canlı yayın ama açılmıyormuş.
Biz de nedense gerçekten arkadaşlar şaka yapmıyoruz. Yani çok abonemiz olsun diye de yapmıyoruz. Gerçekten açılmıyor.
Evet, zaten bilen bilir, açılmıyor o kadar az aboneyle. Siz destek verirseniz tabii ki açacağız.
Daha 7 abonemiz mi ne var arkadaşlar? 7 bile yok. Çok az olduğu için.
6 ama arkadaşlar biz size güveniyoruz değil mi?
Aynen öyle.
Yaparsınız. Bu arada geri saymalardayız ve yeniliyoruz. Niye bugün böyle şanssız günümdeyiz ya?
Ne zamandır oynamadığımızdandır o.
Yani arkadaşlar ben bayağıdır oynamıyorum. Bir en son sizinle oynamıştım. Ondan sonra ben hiç girmedim bile Brawl Stars'a. Başka oyunlarla falan ilgilendim. Evet.
Yenildik.
Yenildik. Savaş kutusu açıyorum.
Evet arkadaşlar. Bu 4-5 el oynadık. Bu ellerimiz biraz kötü geçti.
Evet. Bitirelim.
Arkadaşlar videoda bayağı uzun olmuş bence. 12 dakika yeterli.
Evet.
12 dakika 12 saniye falan ileride saniyelerde. Yeterli mi bu kadar? Savaşçılarımıza bir göz atalım. Çok dediğim gibi ben çok oynamadığım için bu oyunu. Tabii seviyorum ama çok oynamadığım için savaşçılarımız neler varmış onlara bir bakalım. Shelly'miz var, Nita'mız var, Colt var, Bull var, Barley var, Poco var, Penny ve Edgar var. Zaten Edgar'ı vermişlerdi, herkese vermişlerdi. Evet. Arkadaşlar kendinize bakın.
Arkadaşlar
Sizleri çok seviyoruz.
evde kalın.
Evde kalın.
Pandemide derslerinize çalışın.
Tabii ki çok önemli. Bizim ders videolarımızı da tabii ki izleyebilirsiniz. Orada da kaçıncı sınıf istiyorsunuz bu arada? Kaçıncı sınıfsınız? Onu da yorumlara yazın. Şu şu sınıfa ders videosu işte çeker misiniz?
Bu kanala da yazabilirsiniz.
Test olsun falan yazın. İsterseniz konu anlatımı da olabilir. Yaparız.
Evet arkadaşlar.
Hiç sıkıntı değil.
Arkadaşlar tanıdıklarınıza YouTube kanalımızı öneriniz ve YouTube kanalınız varsa bize orada lütfen paylaşınız.
Kanalımızı önerin.
Yani öneriniz YouTube kanalınızda.
Yani evet. Bu arada arkadaşlar eğer YouTube kanalınız varsa sizin de onu da yazabilirsiniz.
Biz de size öneririz.
Biz de sizin videolarınıza bakmakla zevk yani alırız. Yani izleriz videolarınızı.
Evet arkadaşlar.
Kendinize bakın.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Evet.
Like atmayı unutmayın.
Like atın. Bütün videolarımıza ama. Ve istediğiniz videoları da yorumlara yazın.
Nefesim kesildi.
<laughs> O zaman kapatalım. Benim de nefesim kesildi çünkü.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Ama sizinle sohbet etmek çok güzeldi ve size ders anlatmak da inanın çok çok güzel. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Oyun oynayın, çocuk kalın. <laughs> Bay bay.